bin dokuz yüz yetmiş dörtte İzmir'de üniversiteyi bitirdikten sonra İngiltere'de lisan kursunun sonrası çalışmaya başladım. Bir sabah işe gitmek için kalktığımda radyoda milli marşları duyunca merak edip dinledim ve Kıbrıs'a çıkartma yapıldığını öğrendim. Öğrenince çok heyecanlandım ve hemen Kıbrıs'a gitmek istedim. Ancak babam Londra'da olduğu için ona fikir danışmak istedim. Onu arayınca ben de geleceğim dedi memleketime. Gel İstanbul'dan beni al. Babamın bilet bulup gelmesi trenle falan bir haftayı buldu. İstanbul'da bekleyip onu aldık ve Kıbrıs'a, Girne'ye geldik. Girne'den sonra Lefkoşa'da bir gece bizi misafir ettikten sonra oradaki mücahitler grup halinde Magosa'ya gönderdiler ve Magosa taburuna katıldım.
bin dokuz yüz yetmiş dört yılında ben Ankara'da öğrenciydim. Üniversite öğrencisiydim. Ee, okulumuz kapanmıştı. Kıbrıs'a dönmek için Mersin'e geldik. Mersin'e geldiğimizde bize dendi ki Kıbrıs'a seferler durduruldu. Kıbrıs'ta darbe oldu, Makarios devrildi ve yani yapılmıyor şu anda seferler. Bunun üzerine orada beklemeye başladık. Biz sandık ki bir iki günlük iştir bu iş. Nasıl olsa dedik tekrar seferler başlar. Ancak gelişmeleri gördük sonra ve o zamanın Başbakanı Bülent Ecevit'in İngiltere'ye gitmesi, müdahale için İngiltere'ye teklifte bulunması bu işin sandığımızdan çok daha önemli olduğunu bize öğretti. Orada beklerken üç dört gün geçmişti. Kıbrıs'ta da yani haberler hiç iyi değildi, gelen haberler. Sonra yirmi Temmuz sabahı beni arkadaşlar uyandırdı ve dedi ki Kıbrıs'a Türkiye müdahale etti, beklediğimiz oldu. En, en nihayet özgürlüğümüze kavuşacağız dediler. Ben o anda büyük bir sevinç yaşadık tabii bunu duyunca ama ailemiz, arkadaşlarımız, herkes Kıbrıs'taydı ve onların akıbetiyle ilgili endişelerimiz vardı doğal olarak. Ve yani endişe içinde bekledikten sonra harekat çok şükür başarıyla sonuçlandı ve bizi de e, asker, çünkü orada bayağı sayımız fazlaydı, Kıbrıs'a götürme kararı aldı ve çıkarma gemisiyle Girne'ye çıktık. Oradan bölüklerimize teslim olduk.
on beş Temmuz sabahı yetmiş dörtte e, biz İstanbul'dan birkaç arkadaşla beraber otobüsle Kıbrıs'a tatil için gelmeye e, çalıştık. on beş Temmuz sabahı biletimizi aldık feribottan, Yeşilada feribotundan ve bir baktık ki işte on birde kalkacak olan feribotun geçici bir süre iptali geldi. Kalkış iptali oldu. Ondan sonra dedi ki kalkmayacak. Darbe olduğunu öğrendik. Biz orada başka arkadaşlar da vardı. Belki yetmiş seksen kişiydik, tam hatırlayamayacağım ama bize orada valilik bir yurt gösterirler. Yurtta kal- kalırdık öğrenciler, o şeyler, yolcular. Bir de restoran gösterirler bize. Orada üç öğün işte yemeğimizi oradan alırdık. Bizim orada bir tanıdık aile vardı. Arkadaşımın babası da oradaydı, annesi. Onların sayesinde bir tanıdık aile. E, dediler ki işte sabahleyin balığa gideceğiz. Biz aldılar biz de arkadaşımla beraber, Şükrü Ziver arkadaşımla beraber e, balığa çıktık biz sabahleyin tekneyle. E, bir baktık işte donanma önümüzden geçer askerler içerisinde. Bu şimdi o gemiyi aynı yerini işte üç beş tane şeye koydular ya, müze yaptılar ya şeyde çıkarma plajında. O yanlar sıralı sıralı askerler otururlar. Hatta bize el salladılar. Biz balıkçılık yaparak sözde ve geçti önümüzden çıkarmayı gerçekleştirdiler.